Dökülen her gözyaşı, hüzünlü Eylül rüzgarlarında dokunur yüreğime. Dökülen her gözyaşı, hüzünlü Eylül rüzgarlarında dokunur yüreğime. Düşlerim karanlıklarda dar ağaçlarına çekilirken, zifiri gecelerden çıkardığım umutlar nakış gibi işlenir yarınıma. Uykusuz gözlerim doğan güne bakarken çam kozalağı kokuları sürülür tenime. Umutsuzluğum hasrete uzatırken ellerini, zamanın sonsuzluğuna bıraktığım gül demetli, kara gözlü kadın dikilir başucuma ve usulca, ve usulca sokulur koynuma.